Scooby-Doo, we coming after you. Daranara. Hepinize merhaba canlarım. Hepiniz hoşgeldiniz. Bugün 48.000 kupa olacağım. Öncelikle bu düello modları gitmeden 50.000 kupa olacağımı söylemiştim. Ve gerçekten dün gece, hatta 2 gündür kupa kasmak o kadar zor gelmeye başladı ki bir türlü kupa kasamıyorum. Ayrıca dün video paylaşmadım. Bunun sebebini topluluk gönderisi olarak paylaşmıştım. Bir türlü yüklediğim videolar yüklenmiyordu. İnternet bağlantısı gerekiyor yazıyordu altında. Bir türlü yükleyemedim. Maça girmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. 1 milyon abone olabilmem için abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada düello modu tekrar gitmeden önce 50.000 kupa olmaya çalışıyorum ve destek olmak istiyorsanız like atarak bunu bana gösterebilirsiniz. 150 like atmanız yeterli. Bu arada çok yüksek bir like sayısı değil biliyorum ama yine de bir tık böyle moral motivasyona çok ihtiyaç duyuyorum bu aralar. Çünkü kupa kasmak gerçekten çok zorlaştı. Kupam yükseldiği için. Eskiden her şey çok güzeldi. Bütün karakterlerim 600 kupaydı. Giriyordum oyuna, her oyunu kazanıyordum. Çok kısa ve çok kolay bir şekilde video çekiyordum. Şimdi onu da yapamıyorum. Şimdi muhtemelen bu videoda, yani bu videoyu çekene kadar muhtemelen 50 tane eksi yiyeceğim. Yalnız beni şu an çok sıkıştırdı. Bu arada ben şu an challenge yapıyorum. Bunu söylemeyi unuttum. Normalde bu haritada Barley gitmiyor. Herkes Jack'i kullanıyor diye ben de Jack'ileri sinir etmek için Barley'i kullanıyorum. Yoksa Barley çok kullanışlı bir karakter değil burada. Çünkü Jackie'den başka sürekli... Bak ben biliyordum ama ben biliyordum senin oradan geleceğini. Öyle öyle yani hemen havalandırma, ışınlanma var diye hemen kullanıyorsun. Bizim de birkaç numaramız var yani. Öyle onu oraya koymuşlar ama biz de enayi değiliz yani, onun yanında oynuyoruz. Gerçekten bu haritada Jackie oynayan da bir gram akıl yok ya. Yemin ediyorum. Bir gram akıl. Bende de Jackie varmış. Arkadaşlar bu haritada Jackie çok iyi gidiyor yani. Bu haritada Jackie oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü ikinci akses... <laughs> Ben ne yapıyorum? <laughs> Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? <laughs> Her neyse. Az önce yaşamamış gibi yapalım. Az önce ben söylemedim, sizi duymadınız. Ya bir tık canımı doldurabilsem direkt üzerine barzo gibi atlayacağım ama canımı doldurmama izin vermiyor şu anda. Ben canım dolduğu zaman direkt üzerine atlayacağım. Canım neden dolsun diye bekliyorum biliyor musunuz? Çünkü yakından çok yüksek hasar veriyor ve bazen kesebiliyor Primo'yu Spike.
İlk karakterine Shelly koymuş. Eğer o Shelly'yi ikinci karaktere koysaydı, birinci karaktere Stu'yu koysaydı ve Stu'yla bana bir tane hasar verebilseydi inanılmaz zorlanırdım. Çünkü Primo'yla Shelly'yi kesmek çok kolay değil. Genelde Primo'yla rakibime çok karşı koyabiliyorum. Yani Primo oynadığım zaman rakibim kim olursa olsun direnç gösterebiliyorum. Ona karşı koyabiliyorum, savaşıyorum ama yani Shelly'e karşı bir zahmet kazanmak çok... Ben biliyordum böyle geleceğini. Bak az önce de aynısı oldu. Canım benim bak. Bizim de bir numaramız var ki biz de o duvarın arkasında bekliyoruz. Böyle yapmayın yani, böyle olmaz. Bu arada arkadaşlar tamamen eğlencesine yapıyorum her şeyi. O yüzden çok da fazla kasıntı hareketler yapmayın. Bazen yorumlarda görüyorum sen çok boş yapıyorsun falan. Boş yaparım ben. Ben her zaman boş yaparım. Bütün hayatımı boş yaşıyorum. Boş yapmak artık yani yakında boş yapmanın kitabını yazsam yani o kadar yani oradayım artık. Yani bir kitabını yazmadım boş yapmanın. Ve bunu bu kadar uzatarak daha da boş yapmam. Her neyse, benim söylemek istediğim şey bu değildi. Bazen böyle anlamsız konuştuğumu falan söyleyenler oluyor yorumlarda. Ben zaten anlamsız konuşuyorum. Yani çok anlam beklememek, her şeyde bir anlam aramamak lazım. Yani her şeyde bir anlam ararsak kaybederiz. Bazen de biz anlam vermeliyiz. Üf. Üf, mesajımı da verdim. Çok güzel bir <laughs> mesaj verdim. Bu arada arkadaşlar aynı zamanda çok romantik bir insanımdır. Çok güzel iltifatlar edebilirim. Bu sayede kız arkadaşlarım, arkadaş olan kız arkadaşlarım beni çok severler. Çünkü iltifat etmeyi çok seviyorum. Önüme gelene iltifat ediyorum. Onlar da çok özel zannediyorlar aslında. Herkese ettiğim bir şey. Aslında onları şey yapmak için değil yani. Ben iltifat etmeyi seviyorum. Genel olarak. Uzun zamandır da kimseye iltifat etmedim ama. Dikkat et su. Stu. Stu. Sutu. Sotu. Setu. Satu. Ya bu karakterlerin isimlerini acaba kim koyuyor? Supercell çalışanları aralarında bir münakaşa, bir sohbet yapıp bunun ismi bu olsun falan mı diyorlar? Ya da bence ben böyle olduğunu düşünüyorum. Bir karakter buluyorlar, bir tarihsel bir şey buluyorlar, anlamı olan bir şey buluyorlar. Diyorlar ki biz buna benzer bir şey oyuna getirmeliyiz. Yani eğer buna bir kanıt isterseniz Lou'yu öneririm. Çünkü Lou'nun Brawl Pass kostümü kral kostümü. Kral Lou ve Lou adında bir kral var. Google'a da Lou yazdığın zaman direkt o çıkıyor. Bir ara araştırmıştım. Bir ara bütün karakterleri araştırıyordum anlamsız bir şekilde.
Ben bu aksesuarı yanlışlıkla seçmişim. Normalde bu aksesuarı soygun dışında hiçbir yerde kullanmıyorum ama değiştirmeyi unutmuşum ve yarım saatten fazladır bu şekilde oynuyorum. Aslında karşı takımda yine Jackie var. Gerçi bende de Jackie var. Sürekli karşı takımın karakterlerine bakıyorum. Acaba Jackie gelecek mi? Çünkü Shelly hani hesaplaşmada çalının içine pusmuş ultisi olan bir Shelly neyse burada da bir Jackie o. Yani aynısı, yani değişen bir şey yok. Nasıl tam Shelly'e gireceğimiz zaman çalı çıkıyor. Yok dur, böyle değil. Böyle nasıl tam çalıya gireceğimiz zaman Shelly çıkıyor çalıdan, ulti atıp bizi paramparça ediyorsa Jackie de burada aynısı. Çünkü alan daraldıktan sonra duvarın arkasında kalıyor ve ona yaklaşmış oluyoruz. Onun mesafesine girdiğimiz zaman da bizi patır patır kesebiliyor çok kolay bir şekilde. O yüzden bu haritada Jackie birazcık OP bir karakter. Birazcık yüksek gücü olan bir karakter. Tabi bu gücü sağlayan şey ikinci aksesuarı. Eğer ikinci aksesuarı olmasaydı bu kadar kullanılmazdı. Gel üzerime. Şu an senin bana verdiğin her hasar benim ultimi dolduruyor. Herhalde havalandırmadan geçeceğimiz an. Bu arada ışınlanma olduğunu biliyorum ama sürekli havalandırma diyesim geliyor. Bir tane fail vur. Bir tane daha. Hop, iki tane fail attı. Şu an beni kesmen çok zor. Hadi son maç. Bir maç sonra 48.000 kupa oluyorum. Ben Spike bir anda mükemmel hasar verebiliyor demiştim. Az önce üzerine Primo ile atladım ve yok yani oyunculuğum yetmedi onu kesmeye. Arada bir tane boşluk kaldı. İnanamıyorum. Yanlışlıkla geçtim. Düşmek üzereyim, düşmek üzereyim, düşmek üzereyim. Hop, orayı da onardım çünkü bu Spike rahat durmayacaktı. Rahat durmayacağı için orayı da onarmam gerektiğini düşündüm. Bir anda üzerine ışınlanırsam yapabileceğin hiçbir şey yok. Ama üzerine ışınlanamıyorum çünkü o kadar anlamsız bir şey ki bu haritada niye ışınlanma var? Bak şimdi yanlış anlaşılmak istemiyorum. Işınlanma olmalı. Çünkü o da oyunun bir parçası. O da kullanılan güzel bir şey. Ama çok anlamsız yerlere koymuşlar ışınlanmaları. Harita değişti ve ben sanırım bu videoyu yetiştiremiyorum. Sadece iki maçım kaldı ve bu iki maçı tamamlayıp iki maçı tamamladıktan sonra bir saniye, şu an sana düşemem. Sana düşmek istemiyorum. Sana düşmek istemiyorum. Sana düşmek istemiyorum.
Çok berbat bir karaktersin. Çok berbat bir karaktersin. Çok berbat bir karaktersin dostum. Gerçekten adam böyle bir açık haritada az önce, yani az önce saldın değil mi oyunu? Gururunu kırdım değil mi senin? Senin gururunu kırdım değil mi? Sen az önce Barley'e sen düştün bebeğim. Az önce Barley'e sen düştün. I am pro player man. Şimdi kesin üzerime atlar. Biliyordum çünkü böyle yapacağını tahmin etmiştim. Yani bence uğraşmak istemedi. Beni Gale'la kesmeye çalışmak istemedi. Sırf challenge yapacağım diye, Barley ile oynayacağım diye bütün maçları kaybettim. Az önce arka arkaya bir sürü kez yenildim ve yenildikten sonra tekrar o kaybettiğim kupaları toplamam gerekti. Şimdi o kupaları toparladım ve bu son maçım. Sadece 8 kupa, yani sadece ikinci olursam 48.000 kupa olabiliyorum. Ama Leon bir saattir ulti doldurup doldurup benim üzerime geliyor. Yani neden ben? Yani Brawl Pass kostümüm var diye mi bana oynuyor yoksa, neyse çok uzatmak istemiyorum. Bir an bana geldi diye çok korktum ya. Bir an ben salacağım oyunu. Şu an zaten 48.000 kupa oldum. Şu an ben artık 48.000 kupayım. Artık normal bir DumaGang değilim. 48 oldum. 50.000 olmaya bir adım daha yaklaştım. Hatta hesabıma göre 48.001 olacak ve 50.000 kupaya 1999 kupa kaldı. Ben de 1999 yılında doğdum. Benim doğumum da bir acayipmiş zaten. Ben doğduktan sonra deprem olmuş ama ben depremi görmemişim. Çünkü bizimkilerin, yani annemin köye gidesi gelmiş. Yani çok acayip bir şekilde annem otobüse binmiş, yola çıkmışlar otobüsle. Yoldayken deprem olmuş. Her neyse, bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bu arada çok hızlıyım çünkü yetiştiremeyeceğim.